Müminlere yardım, müminlere destek berekettir. Müslümandan uğraşmak uğursuzluk getirir. Bak diyor, Müslümandan uğraşmak uğursuzluk getirir. Çok büyük uğursuzluk getirir.
Evet hocam, inşallah.
Müslümandan uğraşılmaz. Bela kanalları açılır. Yani tahmin edemeyeceği belalara uğrar insanlar.
İnşallah.
Tahmin tahayyül edemeyeceği. Allah insan içini yakar. İman ehline uğraşılmaz.
İnşallah.
Hal ehline uğraşılmaz. Hiç ummadığın insan veli çıkar. Hiç tahmin etmediğin bir insan veli çıkar. Allah'ın gücüne gider, çok büyük intikam alır.
İnşallah evet.
Onun için dünyanın e, çıkarına göz dikip, dünya hırsına göz dikip, bir şey olmayacak zannedip, Müslümanlarla uğraşmaya kalkmak e, manevi çok büyük azaba ve belaya sebep olabilir. Bak, altını çizerek söylüyorum.
İnşallah hocam, evet.
Tabii. Bu konuda çok titiz olmak. Yani durduk yere birçok insan kendi zevkini, mutluluğunu, huzurunu kaçırabilir.
Evet.
İnşallah. Bereketi gider. Bolluğu gider. Allah ayaklarına dolandırır. Malını, mülkünü kaybeder. Huzurunu kaybeder. Aklını kaybeder.
Evet.
Sağlığını kaybeder. Yani tahmin tahayyül edemeyeceği yerden bela akar.
İnşallah hocam.
Yani iman ehline uğraşılmaz.
Evet.
İnşallah.